İşte bu aşı firmasından, bu ilaç şirketinden Biontech ve Pfizer'den yüz milyon doz aşı sipariş etti. Kim? Çin. Tabii bu haber geldiği andan itibaren iki şey düşündü insanlar. Birincisi ya evet Çin biraz kalabalık, yetmiyor olabilir aşı dediler. Ama bir diğer düşünce de şuydu, özellikle Türkiye'deki insanlar bunu düşündüler. İyi de Çin bir başka ülkenin ürettiği aşıya talipse o zaman niye biz yalnızca Çin'den aşı alıyoruz dediler. Biz dönüp soralım bu soruları, Çin'e gideceğiz. İHA'dan Pekin muhabiri Cenk Özkömür'e soracağız. Cenk, neden böyle bir karar alındı Çin'de?
Evet, aslında Çin bir yandan kendi Kovid on dokuz aşısını geliştirirken yerel şirketler uzun süredir farklı ülkelerden aşı geliştiricilerle işbirliği yapmayı sürdürüyor. Fosun Pharma'nın Biontech şirketiyle yaptığı en az yüz milyon doz aşıyı kapsayan bu anlaşma da aslında bu işbirliği dahilinde düşünülebilir. Buna göre de elli milyon doz için yıl sonundan önce biliyorsunuz yüz yirmi beş milyon avroluk bir ön ödeme yapılması gündemde ve ilk elli milyon dozun ne zaman Çin'e gönderileceğine dair henüz bilgi verilmedi. Tabii neden dersek sizin sorunuz e, tabii çok önemli Türk kamuoyu açısından. Şu an e, bu noktada Çin'den bahsederken her zaman akılda tutmamız gereken sayılar var aslında. Yani e, bir virgül dört milyarlık nüfusu kastediyorum. Bu da asgari üç milyar doz aşıdan söz ediyoruz. Yani yıllık e, önümüzdeki bir iki yıllık süreçte en azından buna ihtiyacı var Çin'in. E, Çinli şirketler şu an için bu üretim kapasitesine çıkabilmiş değiller. Başlıca aşı üreticisi şirketlerden olan e, Sinopharm'ın mesela daha önceki bir açıklamasında iki bin yirmi bir yılı için bir milyar dozluk üretim kapasitesinden söz ediliyordu. Ancak e, bu kısa vadede yine de ihtiyacı karşılamıyor tabii ki. Ve şu aşamada e, Çin'in avantajlı olduğu bir nokta belki salgının genel itibariyle kontrol altına alınmış olması. Ülke genelinde bakılınca e, tek tük, tek tük vakalar görülüyor artık e, Çin'de. Ancak uzun vadede Çin halkının da yaygın olarak aşılanması bekleniyor tabii ki. Burada da işte bu sıkıntı e, gündeme geliyor. En önemli nokta yani tedarik sıkıntısı, kapasite sıkıntısı gündeme geliyor. Çin de bunun için hazırlık yapıyor aslında. Muhtemel bir tedarik sıkıntısı için hazırlık yapılıyor ki e, Çin'de özellikle yeni bir dalga yaşanması, yani e, tekrardan hızla virüsün yayılması halinde milyonlarca doz aşıya ki bu kez daha da acil şekilde ihtiyaç olacağı belirtiliyor ve e, bu yüzden de Çin'in hazırlıklı olması gerekiyor. Pekin yönetimi de bunun e, için çabalarını yürütüyor şu an. Açıkçası şunu da eklemek lazım. Az önce söylediğim gibi e, bu Çinli şirketlerle diğer ülkelerden şirketler arasındaki işbirliği aslında çok öncesine dayanıyor. Yeni değil. Yani söz konusu e, iki şirketin de ortak aşı çalışmalarını aslında Mart ayında başladığını hatırlatalım. Yani bu yeni m R N A teknolojisiyle e, geliştirilen B N T yüz altmış iki aşısının geliştirilmesi için aslında iki şirket birlikte çalışıyor. Bu konuda ortaklık yapılıyor ve buna ilaveten de e, sadece bu şirketler değil, ayrıca e, AstraZeneca'nın da yine e, Ağustos ayında Çinli yerel bir firmayla anlaştığını biliyoruz. Bu da bir e, yerel üretim anlaşmasıydı ve buna göre de e, şirket Çin'e yıl sonuna dek yine yüz milyon doz aşı sağlayacak. Bir sonraki yılda yine yüz milyon doz aşı gönderilecek. E, tabii bu Türk kamuoyunda e, aşının yine güvenil, güvenilip güvenilmeyeceği konusunda tabii şüphelere e, cevap verebilirim bilmiyoruz. Ancak e, şu anki verilere, elimizdeki bilgilere baktığımızda E, tek söyleyebileceğimiz aslında e, özetle Çin e, diğer ülkelere milyonlarca doz aşı için sözler verse de uzun vadede kendisinin de aşıya ihtiyacı var ve e, pandemi sona ermedikçe de Çin'in bir virgül dört milyar kişinin aşı sorununu çözmesi gerekiyor.